Selamünaleyküm. Uyanış Türkiye Haber kanalımızdan hepinize saygılar. Evet, sosyal güvenlik hakları ile ilgili serimize devam ediyoruz bugün de. Bugün 8 Mart, bildiğiniz gibi Kadınlar Günümüz. Evet, medahi iftiharımız, evimizin göz bebeği, güzidelerimiz, hanımlarımızın Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. İnşallah savaşların olmadığı, huzur ve barışın olduğu, ailelerde huzur ortamının sağlandığı bir dünya dileğiyle Rabbimizden huzur diliyoruz. Kadınlarımızın da Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. Evet, şimdi bugünkü konumuz kadınların sosyal güvenlik hakları ile ilgili olacak. Bunu kısa başlıklar altında size ilk ana şeyi sunalım. Kadın sigortalılarımızın hakları nelerdir? Evet, konumuz bu. Alt başlıkta kadın sigortalarımızın hakları şu şekilde sıralayabiliriz. Emzirme ödeneği, evlenme ödeneği, başkasının bakımına muhtaç derecede ağır engelli çocuğu bulunan kadın sigortalılar ve analık halinde geçici işgörmezlik ödeneği ödenmesiyle doğum borçlanması. Evet, haberimizin ayrıntısına geçmeden önce kanalımıza, Uyanış Türkiye Haber kanalımıza abone olup lütfen takip etmeyi ve beğeni atmayı, bu şekilde bizleri desteklemeyi unutmayın, sizlerden ricamız. Evet, ilk konumuz emzirme ödeneği diyoruz. Emzirme ödeneği kimlere verilir? Emzirme ödeneği doğum yapması halinde sigortalı kadına ve sigortalı olmayan karısının doğum yapması halinde sigortalı erkeğe verilir. Ayrıca SSK ve kendi adına hesabına bağımsız çalışanlar Bağkur kapsamında gelir ve aylık alan kadına ya da gelir ve aylık alan erkeğin sigortalı olmayan eşine de emzirme ödeneği veriliyor arkadaşlar. Emzirme ödeneği hizmet akdine tabi çalışan, yani SSK'lılar ile kendi adına hesabına Bağkurlu çalışan sigortalının yararlanabildiği bir ödeme türü olup kamu görevlileri için sigortalılar 607 sayılı Devlet Memurları Kanunu gereğince kendi kurumlarınca ödeme yapmakta olup bu kişilere emzirme ödeneği verilmiyor. Emzirme ödeneğinin şartları neler arkadaşlar? Sigortalı kadına ve sigortalı olmayan eşinin doğum yapması halinde sigortalı erkeğe emzirme ödeneği verilebilmesi için 120 gün bir yıl içinde, doğumdan önceki bir içinde 120 günlük kısa vadeli sigorta kolları primi bildirilmiş olması gerekiyor. Bağımsız çalışanlar, yani Bağkurlularda da 120 gün kısa vadeli sigorta kolları bildirilmiş olması gerekiyor ve genel sağlık sigortası ile diğer prime ilişkin her türlü borçların ödenmiş olması, ayrıca doğumun canlı gerçekleşmesi gerekiyor değerli arkadaşlar. Emzirme ödeneğine hak kazanan sigortalılardan sigortalılığı sona erenlerin bu tarihten başlamak üzere 300 gün içinde çocukları doğarsa sigortalı kadın ve eşi analık sigortasından yararlanacak. Erkek doğum öncesi tarihteki 15 ay içinde 120 gün prim ödemiş olması şartıyla emzirme ödeneğinden yararlandırılıyorlar değerli arkadaşlar.
Evet, 2022 yılı için ise 316 TL emzirme ödeneği veriliyor. Emzirme ödeneğinin talep edilmesine hak düşürücü süre hakkın doğduğu tarihten itibaren 5 yıl içinde arkadaşlar, 5 yıl içinde başvurmanız gerekiyor. Emzirme ödeneği almak için nereye başvuruluyor? Emzirme ödeneği hak kazanan sigortalar ödeneklerini almaları için kuruma talep dilekçesi verme şartı kaldırıldı. Evet, bunun da altını çizelim. Emzirme ödeneği sistemde görülen emzirme ödeneği raporunun istinaden otomatik olarak ödenmektedir. Evet, diğer bir yardım evlenme ödeneği. İkinci yardım kadınlara yönelik. Evlenme ödeneği nedir? Şartları nelerdir? Bunu sizlere aktaralım. Buna biz çeyiz yardımı da diyoruz. Ölüm geliri veya aylığı almaktayken evlenen, bu nedenle aylığı kesilen kız çocuklarına bir defaya özgü olmak üzere evlenme tarihindeki gelir veya aylığının 2 yıllık tutarı olarak ödenen ölüm yardımıdır arkadaşlar. Evlenme ödeneğinin ödenmesi için hak sahibi kız çocuğunun bir dilekçe ile kuruma başvurması gerekmektedir. Evlenme tarihi nüfus kütüğüne işlenmemişse dilekçe ile beraber evlenme cüzdanının bir örneğinin de kuruma verilmesi zorunludur. Evlenme ödeneği verilen kız çocuklarının gelir ve aylıkları evlenme tarihini izleyen ödeme dönemi başından itibaren durduruluyor. Gelir ve aylıklar durdurulduğu tarihten 2 yıl sonra da kesilir. Varsa diğer hak sahiplerinin gelir ve aylıklarına veya gelir ve aylığın kesildiği tarihten itibaren yükseltilir. Evlenme ödeneği alan kız çocukları boşandıkları takdirde bu kişilere hak sahiplerinden doğan gelir ve aylığı tekrar bağlanır. Ancak bu kişiler evlenme ödeneğini aldıkları tarihten itibaren 2 yıl içinde boşanırlarsa bu 2 yıllık sürede gelir ve aylık bağlanmaz. 2 yıl süre dolduktan sonra aylığa tekrar hak kazanır. Bu emekli sandığına tabi olarak çalışan kamu görevlisi sigortaların hak sahipleri ise evlenmeleri sebebiyle dul ve yetimleri aylığı kesilen eş, karı ve koca, kız çocuklarına anaya ve baba bir defaya mahsus olmak üzere almakta oldukları dul ve yetim aylıklarının 12 aylık tutarı evlenme ikramiyesi olarak verilir. Burada SSK Bağkurlarla emek sandıkları 1.12.2008 öncesi tabi bu emek sandığından hak sahibi olanlar için söylediklerimiz 12 ay olarak verilir. Bunlardan evlenme tarihinden itibaren 12 aydan önce boşananlarla evliliği butlanına veya feshine karar verilenler yeniden aylık bağlanması halinde ödenmiş bulunan evlilik ikramiyesinin 12 aydan eksik veya ait kısmı tahsil edilinceye kadar aylıkları ödenmez. Evlenme ödeneği almak için nereye başvuruluyor? Yine Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvuruluyor. Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanı Emekli Hizmetleri Genel Müdürlüğü, diğer tahsis talep beyan taahhüt belgesiyle başvuruluyor değerli arkadaşlar. Emek sandığında ise Ankara Genel Müdürlüğü'ye başvuruluyor. Diğer bir yardım başkasının sürekli bakımına muhtaç derecede ağır engelli çocuğu bulunan kadın sigortalılar ise 5510 sayılı kanun çıktıktan sonra bu düzenlemeyle yaşlılık aylığı bağlanması talebinde bulunan kadın sigortalardan başka birinin sürekli bakımına muhtaç derecede ağır engelli çocuğu bulunanlar kanunun yürürlüğe girdiği 2008 tarihinden sonra geçen prim ödeme gün sayılarının 1/4'ü prim ödeme gün sayıları toplamına eklenir.
Prim ödeme gün sayılan ilave emeklilik yaşı hadlerinden indirim yapılabilmesi kadın sigortalının bu durumu belgelendirilmesi koşuluna bağlı bulunmaktadır. Başka birinin sürekli bakımına muhtaç ağır engelli çocuğunun varlığı sağlık kurulu raporuyla belgelenecek ve bu şekilde emeklilik ve gün hesaplamasında dikkate alınacak değerli arkadaşlar. Diğer bir yardım nedir? Analık halinde geçici iş görmezlik ödemesi. Bu önemli. Analık hali nedir? Doğumdan sonraki ilk 8 haftalık ve çoğul gebelik halinde ise ilk 10 haftalık süreye kadar olan gebelik ve analık haliyle ilgili rahatsızlık ve engellilik halleri analık hali kabul edilir arkadaşlar. Analık sigortasının kapsamında kimler vardır? Bağkurlar vardır, SSK'lılar vardır, ceza infaz kurumu tutuklu evlerinde çalışan hükümlü ve tutuklular vardır. Sosyal güvenlik sözleşmesi olmayan ülkelerde iş üstlenen işverenlerce yurt dışındaki iş yerlerinde çalıştırılmak üzere götürülen Türk işçiler vardır. Ev hizmetlerinde çalışan sigortalılar vardır. Bunlar hepsi analık sigortası kapsamında bulunmaktadır. Analık sigortasından sağlanan haklar nelerdir arkadaşlar? Geçici iş görmezlik ödeneği ve emzirme ödeneğidir. Analık halinde geçici iş görmezlik ödenekleri nasıl ödenmektedir? Sağlık hizmet sunucularına elektronik ortamda düzenlemekte olan doğum öncesi ve doğum sonrası analık raporları yine elektronik ortamda kurum veri tabanına veya işverenin çalışılmadığına dair bildirim ekranına düşmekte ve ödeme işlemleri sigortalının işyerinin bağlı bulunduğu Sosyal Güvenlik Merkez Müdürlüklerince yapılmaktadır değerli arkadaşlar. Sigortalının erken ya da beklenenden geç doğum yapması halinde doğum öncesi ve doğum sonrası geçici iş görmezlik ödeneği ödenecek olan süreler sistem tarafından hesaplanmakta ve tekil gebelikte 112 gün, çoğul gebelikte 126 gün olmak üzere anlaşmalı bankaya sigortalıların TC kimlik numarasını tanımlanarak gönderilmektedir. Ancak gebelik istirahatının başladığına dair rapor almaksızın istirahate ayrılan sigortalıya doğumunun gerçekleştiği tarihe kadar olan süreye ait istirahat raporu alması rağmen hekimden çalışabildiğine dair rapor almaksızın iş yerinde çalışan sigortalıya çalıştığı süreye ait geçici iş görmezlik ödeneği ödenmeyecektir. Geç doğum olması halinde ise geçen süre için sistem tarafından otomatik olarak hastalık raporu düzenlenmekte. Bu süreye ait geçici iş görmezlik ödeneği sigortalıya ayrıca ödenmektedir değerli arkadaşlar. Bu da böyle. Ve en son doğum borçlanması gerçekten çok tartışmalı, çok büyük taleplerin olduğu bir borçlanma türü kadınlarda. Peki nereye, nasıl başvuruluyor? Burada da tabii ki Sosyal Güvenlik Kurumu'na, Sosyal Güvenlik Merkezlerine başvuruluyor doğum borçlanması. Kamu görevlileri için ise Ankara Kurum Başkanlığı'na başvuruluyor. Sıhhiye Ankara adresindeki kurum başkanlığına başvuruluyor. Doğum borçlanması talebinde bulunan kadın sigortalarının işverenden belge istenilmeksizin kurum hizmet kayıtlarının tespiti yapılarak işlem sonuçlandırılır. Kimler borçlanma talebinde bulunabilir? Doğumdan önce hizmet akdine tabi çalışması bulunan kadın sigortalılar. Yani SSK'lı. Kendinden hesabına Bağkurlu olanlar doğumdan önce. Kamu görevlisi kapsamında sigortalı sayılan kadın sigortalılar hak sahipleri talepte bulunabilir ve bunların hak sahipleri talepte bulunabiliyorlar değerli arkadaşlar. Doğum borçlanmasının koşulları nelerdir? Sigortalı kadının doğum nedeniyle çalışamadığı 2 yıllık süreyi borçlanabilir. Doğumdan sonraki 2 yıllık süre. SSK kapsamında tescil edilmiş sigortalının ilk tescil tarihinden sonra tahakkuk etmiş olsun veya olmasın, prim kısa vadeli veya uzun vadeli olsun. Bu tarihten sonraki doğumların SSK'lar borçlanabiliyor. Bağkurlar da sigortalılıktan sonraki süreleri borçlanabiliyorlar. Diğer yandan kadın sigortalının doğumdan önce çalışmaya başlayacak sigortalılık şartını yerine getirmesi, doğumdan sonra adının prim ödenmemesi, borçlanacağı sürede çocuğunun yaşaması gerekmekte değerli arkadaşlar. Borçlanma süreleri nasıl hesaplanıyor? Sigortalı kadının doğumdan sonraki 8 haftalık çoğul gebelik halinde ise 10 haftalık süreleri, doğuma 3 hafta kalıncaya kadar çalışması halinde ise doğum sonrası istirahat süresine eklenen süre dahil toplam istirahat süresiyle birlikte toplam 2 yıllık süreyi borçlanabilirler değerli arkadaşlar. Kadın sigortalılar doğum nedeniyle çalışamadıkları en fazla 3 defa olmak üzere ikişer yıllık süreleri toplamda en fazla 6 yıla tekabül etmekte. Borçlanabiliyorlar bu süreleri. Tabii ki aralarda sigortalılık olmaması şartıyla, sigortalılık olması halinde aralardaki sigortalılık süreleri çıkartılıp bu şekilde borçlandırılıyor değerli arkadaşlar. Doğum borçlanması yapılacak sürede çocuğun vefat etmesi halinde vefat tarihine kadar olan süreler borçlanabiliyor. İlk doğumu yaptıktan sonra 2 yıl dolmadan önce ikinci doğumunu yapan kadın sigortalı ilk doğumdan ikinci doğuma kadar geçen süreyi borçlanabiliyor değerli arkadaşlar. Evet, bu kadınlarımızın sosyal güvenlik hakları bu şekildeydi. Bir Uyanış Türkiye Haber kanalımızı izlemeye, takip etmeye devam edin. Ve sosyal güvenlik haklarınızı ve dünyadaki bütün olayları sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Sağlıcakla kalın, esen kalın.